Arkadaşlar daha demin ben şarkıyı almışım ama şimdi çek, şimdi göstereceğim. Çünkü neden şarkıyla almıştım? Şarkıyla birlikte almışım o yüzden. <laughs> Arkadaşlar. Ne şimdi göstereyim arkadaşlar. Çünkü şarkıyla aldığımız için şarkıyla olmuyor çünkü. Evet arkadaşlar şöyle bir elbise aldık. Yani şöyle bir elbise aldım arkadaşlar. Markasını hemen göstereceğim. Bayılıyorum böyle elbiselere. Bakın markası önemli arkadaşlar. Hani bakın markası böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Ben bunu nerede giyeceğim tahmin edin. Hani evde mi? Dışarıda mı? Yemekte mi? Düşünün, düşünün arkadaşlar. Bunu nerede giyebilirim elbiseyi? Nerede giyebilirim? Düşünün. Bir de anne bana böyle bir tane bluz aldı arkadaşlar. Bluz de yeşil bluzu. Bluz yeni sezon çıkmış hatta bu. Nakit yetmiş ama kredi kartına yetmiş beş yani çekmiş oradan. yetmiş beş yani. Yani dur dur döndüreyim. yetmiş beş çekmiş karttan arkadaşlar. Böyle bluz arkadaşlar. Markasını göstereyim size. Markası bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Markası böyle. Böyle aldı annem. Bir de onun eteği var arkadaşlar. Böyle bir etek, pembe etek. Böyle bakın. Bakın arkadaşlar pembe etek. Bunun markasını bir bakayım ben bir. Var mı diye bakacağım. Hı. Evet markası. Annem nakit nakitten kaç çekmiş tabii tahmin edin. on bir yok on. Nakitten almış kredi kartıyla yüz on, yüz on bir yani yüz on bir dokuz yani ödenmiş. Markasını göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir markasını göstereyim.
Gördüğünüz gibi markası böyle arkadaşlar. Etek güzel. Arkadaşlar bunu mu giyeyim yoksa elbise mi giyeyim yazın. Düşünün arkadaşlar. Bir de şöyle bir mor almıştım. Markası böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi markası böyle. Çok güzel. Ve şöyle bir etek var arkadaşlar. Etek çok güzel, hatta böyle etek. Bunun ay pardon. Bunun markası galiba şeyden almış annem. Bunun markası nesi Meriş Giz yani. Butik. Ha, butikten almış arkadaşlar bunu. Butikten almış annem. Şöyle bakın. Siyah markası. Marka önemli arkadaşlar. Marka önemli. Markasız giymek yok arkadaşlar. Tamam mı? Hı. Yani arkadaşlar öyle düşündük. Yarın da kot alacağım. Kot tabii. Şort, şort da alacağım. Bakın arkadaşlar böyle bir kombin var arkadaşlar. Yorumlardan bana yazın hangisini giyeyim yazın. Elbise mi giyeyim? Bunları mı giyeyim? Yoksa kot mu giyeyim? Şort mu giyeyim? Onları bana bir yazın yorumlarda. Çünkü e, çünkü niye? Siz bana dediniz ya bu kombinler ne güzel yapıyorsun diye. O kombini ben şey ben bakıyorum. Ben yani ben yapıyorum bir de onları da. Kombini ben, ben de yani yazın böyle yani yazın çok sıcak olacak tabii. Böyle kottur, şorttur, elbise, etektir falan der. Oo, bayağı zaman harcayacağız tabii. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Yarın öyle yapacağım. Ama makyaj şeylerden internetten alacağım. Çünkü niye internetten alacağım? Hiçbir şey alamadım. Annem tabii izin vermediği için ama internetten alacağım ve kargoda getirecekler bana. Çünkü niye? Öyle yapacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bay bay. Ben bu videoyu YouTube'a koyacağım. Bay bay. Ha, abone, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Bay bay.